Londra'nın en önemli maliyetlerinden biri konaklama. Size müthiş bir konaklama önerisinde bulunacağım. Yani o kadar güzel bir yerde kaldık ki hiç pahalı değil. Metroya 1 dakika yürüme mesafesinde, bütçenizi asla yormayacak derecede bir otel tavsiye ediyorum. London Backpackers. Açıklamaya otelin, hostelin konaklama rezervasyon linkini koyuyorum. Bu linkten güvenle rezervasyon yapabilirsiniz. Biz de bu linkten rezervasyonumuzu yaptık. Şimdi şöyle, burası hostel olduğu için hostel mantığını bilmeyenler için açıklayayım. Hostellerde 10 kişilik, 8 kişilik odalar, yurt gibi de diyebiliriz. Odalar bulunuyor. Bu odalarda öğrenciler konaklama yapıyor, gezginler konaklama yapıyor ve bizim gibi düşük maliyet kalıp dışarıda para harcamayı seven gezginler de bu tarz yerlerde kalıyor. Gönül ister ki Marriott'ta, Sheraton'da göbek bir yerde Big Ben manzaralı yorganımızı açalım, perdemizi açalım, London Eye'yi görelim, Big Ben'i görelim ama maalesef paramız yok. Hatta eliyle çarpıyoruz. Yani cidden Londra inanılmaz pahalı. Mesela biz 3 ay önce Mısır'daydık. 1000 TL'ye otelde kaldık. Düşükten yükseğe sıralıyorum. Mesela Mısır'da 700 Türk lirasından başlayan oteller vardı. Biz 1000 TL'ye kaldık bir gece mesela. Londra'da Booking'den azalandan artan diye sıralıyorum. En düşük otel 4000-5000'den başlıyor. Bu hostel çok keyifli, yani bütçenizi asla aşmayacak derecede çok uygun fiyatlı. 3000 TL'ye, 4000 TL'ye bizim gibi yapabilirsiniz. Normalde hani 7 kişi 10 kişi nasıl kalacağız saçmalama derseniz eğer, biz zaten de kalmadık bu arada. Bu arada kalabalık odalarda kalırsanız ekstra ucuza kalırsınız. Bizim gibi kalmazsanız da London Backpackers Hostel'in içinde iki farklı iki kişilik oda var. İki kişi ranzada veya çift kişilik odada iki kişilik rezervasyon yapıyorsunuz. Bu odada sadece siz kalıyorsunuz. Fakat ortak alan mevcut. Banyo, tuvalet ortak alan olarak kullanılıyor ve mutfağı var ortak alanda. İsterseniz mutfakta bir şeyler yiyip içebilirsiniz, kendiniz pişirebilirsiniz. Ve ortak olarak da duşunu, banyosunu, tuvaletini ortak olarak kullanabilirsiniz. Fakat iki kişi odada size özel kalacağınız için ben problem olacağını düşünmüyorum. Biz gönül rahatlığıyla kaldık. Tertemiz, şiddetle öneririm. Ekstra konaklamayla alakalı çekinceniz varsa bana ekstra da yorumlardan, Instagram'dan, DM'den soru sorabilirsiniz. Bizim çok memnun kaldığımız bir hostel olduğu için sonuna kadar tavsiye ediyorum. Şimdi Londra'da, İngiltere'de alışveriş ve nakit taşıma. Zaten nakdi ben videonun başlarında bahsettim ama yine bahsedeyim. Nakit konusunda hiçbir sorununuz olmasın. Yani hani böyle Mısır'da, Ürdün'de nakit gerekiyor. İşte deveye biniyorsunuz, <laughs> bilmem neye biniyorsunuz ama Londra öyle bir şehir ki her şey dijitalleşmiş. Yani süpermarkete gidiyorsunuz. Süpermarkette bile kendi aldığınızı kartla ödüyorsunuz. İnanılmaz, kasiyerlik resmen bitmiş Londra'da. En küçük bir yere gitseniz bile ödemenizi kendiniz yapıyorsunuz. Alışveriş noktasında da şimdi outletleri duymuşsunuzdur. Mesela çok meşhur bir outlet var. Oraya gittik. Outlet'e gittiğimizde hani böyle bir North Face'ler, Adidas'lar, Nike'lar bir heyecanla girdik ama açıkçası hiçbir şey bulamadık. Calvin Klein'dan bir pijama mijama falan bulduk. Yani bir çorap bulduk. Tommy'de